Sevgili takipçilerim, bugün sizlere ağaç kavunu tanıtacağım. Ağaç kavunu yani bu mevsimlerde çiçek açıyor. Bu yıl biraz gecikerek açıyor. Çünkü soğuktan dolayı geciktiler. Gördüğünüz gibi bu ağaç kavunlarının her biri çiçeğinden oluşan şu gördüğünüz burada motlak deseler de kimi de işte bu meyvenin ilk nüvesi. Ee, ve bu gerçekten büyük çiçekler yaklaşık yani bir buçuk iki kiloya kadar yetişebilen ağaç kavunlarını veriyor. Şadokta denilen ve diğer taraftan da ağaç kavunu olarak da bilinen bir meyvedir. Harika çiçeğiyle bu küçük ağaçta en az elli altmış kilo meyve oluyor arkadaşlar. Gerçekten de çok toprak, bereketli. İnşallah iyi zamanlarında yetişmiş olgunlaşmış halde sizlerle paylaşacağım.